Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere artık final bölüme son 2 bölüm kaldı. 101. bölümde dizimiz final yapacak. Ve tabii ki final setinden gelen çocuklu paylaşımlarda dikkat çekiyor. Birçok çocuk oyuncu dizinin final bölümünde yer aldığı bakalım nasıl bir sahneler bizleri bekliyor. Herkes Seyfer'in evlat edineceğini söylüyor fakat aldığım bilgilere göre bir mucizeyle ile Seyran hamile kalacak. Ve tabii ki bu gelen spoiler bilgilerin hangisi doğru çıkacak merak konusu. Yalı Çapkın'ı öyle bir final hazırlıyor ki herkes hayranlıkla izleyecek ve akıllarda kalacak. Akıllara kazanacak olan finali herkes dört gözle bekliyor. Tabii ben de yepyeni paylaşımları yayınlamaya devam ediyorum. Yalı Çapkın'ın final bölümünden yepyeni haberler ve spoiler bilgiler sizler için paylaşılmaya devam edecek. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.